Yeniden bakıyorum. Diyorum ki yeni sorumuza bakıyorum. Sinüs 2 tane arc sinüs 3 bölü 7. Bakıyorum diyorum ki buraya B diyeyim mesela. Arc sinüs 3 bölü 7 eşittir B ise sinüs B eşittir 3 bölü 7'dir. Ve bu kaçıncı bölgededir? Birinci bölgededir. Düşünürseniz B. Değil mi? Sonuç pozitif çıktığı için. O zaman yazarım hemen. Derim ki burası 90 derece. Sinüs B 3 bölü 7. 3 bölü 7 49 9 kök 40 yani 2 kök 10. Benim aradığım nedir? Sinüs 2B yani 2 tane sinüs B çarpı kosinüs B. Bu da ne olur? 2 tane sinüs B ne olur? 3 bölü 7 olur. Kosinüs B ne olur? 2 kök 10 bölü 7 olur. Peki bunlar birbirini getirir. 12 kök 10 bölü 49 olacaktır. Yeni soruya bakalım hemen arkadaşlar. Yeni sorumuzda diyoruz ki arc kosinüs kök 3 bölü 2. Bakınız değer kümesine bakın. Arc kosinüsün değer kümesi 0 ile pi aralığında. Kök 3 bölü 2 ne zaman olur? 30 derecede yani pi bölü 6'da. Arc kosinüs eksi kök 2 bölü 2. Bu tabii ki ikinci bölgede negatiftir, üçüncü bölgede negatif. Ama benim için değer kümesi ikinci bölgede. O zaman sonuç ne olacak? İkinci bölgede olacak. Kök 2 bölü 2 45 dereceyi, 135 dereceyi ifade eder. 3 pi bölü 4. Devam ediyorum. Arc kosinüs 0. Ne zaman neyin kosinüsü 0'dır? Pi bölü 2'nin kosinüsü 0'dır. Arc kosinüs eksi 1 bölü 2. Neyin kosinüsü eksi 1 bölü 2'dir? Kosinüs 30. Kök 3 bölü 2 kosinüs 60. 1 bölü 2'dir değil mi? O zaman 120 derece yani 3 pi bölü pardon 2 pi bölü 3 olacak. 120 dereceyi bu ifade eder. İşte bunların sonuçlarını ne yaptım? Rahatlıkla bulmuş oldum. Yeni bir soruya bakalım hemen. Sinüs arc kosinüs 4 bölü 5 arc kosinüs 5 bölü 13. Şimdi diyorum ki bu A olsun, bu da B olsun. Yani arc kosinüs 4 bölü 5 eşittir A demek. Şu demek. Kosinüs A eşittir 4 bölü 5 demek. Yani bunu da üçgen olarak gösterirsem burası A, kosinüs A 4 bölü 5, burası 5. 25 eksi 16 burası da 9 kök 9 ne olacak? 3 olacak. Yani özel üçgen değil mi arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeni. Peki arc kosinüs 5 bölü 13 eşittir B demek ne demek? Kosinüs B eşittir 5 bölü 13 demek. Bu da ne demek?
90 derece burası B. Kosinüs B nedir? 5 bölü 13. Burası da ne olacaktır? 12 olacaktır. Diyorum ki benim aradığım ne peki? Sinüs A artı B değil mi? Yani sinüs A artı B. Ne demek sinüs A artı B? Sinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs B çarpı kosinüs A. Çorba sinüs yani. Peki çorba sinüste ne var elimizde? Elimde olanlara bakalım. Kosinüs A 4 bölü 5'miş. Kosinüs A'yı buldum. 4 bölü 5. Kosinüs B 5 bölü 13. Peki sinüs A kaçmış? Şuradan bakalım. Sinüs A nedir? Sinüs A 3 bölü 5. Sinüs A yerine 3 bölü 5 yazdım. Sinüs B yerine ne yazabilirim? Sinüs B 12 bölü 13. Sinüs B yerine de 12 bölü 13 yazdım. Ne yapıyorum? Bunları topluyorum. 5 kere 3 15 bölü 65 artı 48 bölü 65 63 bölü 65 olacaktır arkadaşlar. Yazalım hemen. Diyorum ki arc tanjant kök 3 nedir? Arc tanjantın değer kümesi nedir? Eksi pi bölü 2'ye pi bölü 2 değil midir? Arc tanjant kök 3 nedir? Kök 3 pi bölü 3. Tanjant pi bölü 3 kök 3 olduğu için. Evet. Arc tanjant eksi 1. Arc tanjant eksi 1. Ne zaman eksi 1? Ne zaman 1 olur? Pi bölü 4'te. Ne zaman eksi 1 olur? 4. bölgede eksi pi bölü 4'te. Arc tanjant eksi 1 bölü kök 3. Ne zaman 1 bölü kök 3 olur? 30'da. Yani pi bölü 6'da eksi pi bölü 6'da 4. bölgeye taşıdığım zaman. Peki devam edelim. Kotanjanttan da biraz yapalım. Arc kotanjant eksi kök 3 artı arc kotanjant 0. Hemen bakıyorum. Arc kotanjantı ne zaman? Yalnız kotanjantın tanım kümesi nerede? 0 ile, pardon, değer kümesi nerede? 0 ile pi aralığında. Yani sonuç ne olacak? 0 ile pi aralığında çıkacak. Hemen yazıyorum. Arc kotanjant eksi kök 3. Ne çıkar bunun sonucu arkadaşlar? Kök 3 için ters çalışır pi bölü 6'dır. Eksi kök 3 için ikinci bölgeye de taşırız. 5 pi bölü 6 olur değil mi? Peki kotanjant 0. Kotanjant 0 0'dır. Kotanjant 0. Ne zaman kotanjant 0 olur? 0'da. Kotanjant 0 olur. Kotanjant 0 0'da olur mu arkadaş? Kotanjant 0 nerede olur? Pi bölü 2'de olur. Pi bölü 2'de nedir? Kotanjant pi bölü 2'de sonuç 0'dır. Bunları toplarsam 3, 5, 8 pi bölü 6 olacaktır arkadaşlar.
Devam edelim. Arc kotanjant eksi 1 artı arc tanjant eksi 1. Ne zaman kotanjant eksi 1 olur? İkinci bölgede eksi 1 olur. O zaman çünkü bunun değer kümesi 0 ile pi aralığında değişiyor. Bunun değer kümesi eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığında değişiyor. Bakınız şimdi. Arc kotanjant ne zaman eksi 1 olur? İkinci bölgede eksi 1 olur. O da nedir? 3 pi bölü 4'tür. Arc tanjant ne zaman eksi 1 olur? Pi bölü 4'te eksi 1 olur ama eksi pi bölü 4'te. O zaman bunları toplarsam ne olacaktır? 2 pi bölü 4'ten pi bölü 2 çıkacaktır arkadaşlar. Yeni sorumuza bakalım. Tanjant arc kotanjant eksi 3 bölü 4. Eksi 3 bölü 4. Şimdi bakıyorum, diyorum ki burasına ben desem ki şuna A desem. Yani bu ne demektir? Kotanjant A eşittir eksi 3 bölü 4. Ben artık onun kaçıncı bölgede olduğunu biliyorum. Kotanjant A bu ikinci bölgede. İkinci bölgede bir açı. Neden? Bunun tanım kümesinin, değer kümesinde 0 ile pi aralığında, eksi olduğu aralıkta pi bölü 2 ile pi aralığında, yani ikinci bölgede. Kotanjant A 3 bölü 4 ise 90 derece burası A, burası 3, burası 4, burası da ne olacaktır? 5 olacaktır. Bana neyi sormuş? Tanjant A'yı sormuş. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Tanjant A ikinci bölgede ne olacaktır? 4 bölü 3 olacaktır. İkinci bölgede de eksi olacaktır. Yani eksi 4 bölü 3 olacaktır. Arc sinüs 3 bölü 4. Arc sinüs kök 7 bölü 4. Şimdi bu ilginç bir soru. Neden? Bunun sonucunu bulmam lazım. Bunun sonucunu bulmam lazım. İşe başlıyorum. Bilmeden başlıyorum. Diyorum ki arkadaş diyorum, yani bu şu demek. A yani sinüs A diyor ki 3 bölü 4. Sinüs B diyor ki kök 7 bölü 4. Peki sinüs A 3 bölü 4 ise sinüs A 3 burası. Burası da 4. Burası ne olur? Kök 7. Sinüs B için bakınız aslında hemen fark ettiğinizi düşünüyorum. Sinüs B'nin kök 7 bölü 4 olması için B'nin hangi açı olması lazım? Bu açı olması lazım değil mi? Sinüs B kök 7 bölü 4. Demek ki A ile B'nin toplamı kaç dereceymiş arkadaşlar? Pi bölü 2 dereceymiş. Yani 90 dereceymiş arkadaşlar.
Yeni soru yazıyorum. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Arc sinüs 1 bölü kök 3 eşittir x ise kosinüs 2x artı sinüs 2x nedir? Şimdi önce şunu çalışalım. Diyelim ki sinüs x arkadaş 1 bölü kök 3'müş. Yani bu ne demektir? Şöyle çizdiğim zaman 90 derece burası x, sinüs x 1 bölü kök 3. Burası da nedir? Kök 2'dir. Artık işim çok kolay. Kosinüs 2x'i yazıyorum. Onu 2 sin kare x eksi 1 diye yazıyorum. Pardon. Böyle olur mu? Olmaz. 1 eksi 2 sin kare x diye yazıyorum. Artı sinüs 2x'i nasıl yazıyorum? 2 sin x cos x diye yazıyorum. Şu olmasaydı hemen yapabilirdim ama kosinüs x'i de bulmam gerekti. Kosinüs x nedir? Kosinüs x kök 2 bölü kök 3'tür. Bu birinci bölgededir değil mi? Pozitif olduğu için burada da aynen pozitif çıkar. 1 eksi 2 çarpı 1 bölü 3 artı 2 çarpı sinüs x nedir? Sinüs x 1 bölü kök 3'tür. Kosinüs x nedir? Kök 2 bölü kök 3'tür. Burası ne oluyor? 1 eksi 2 bölü 3 1 bölü 3 oluyor. Artı 2 kök 2 bölü 3 oluyor. Topluyorum. 1 artı 2 kök 2 bölü 3 çıkıyor cevap arkadaşlar. Yeni sorumuza bakıyoruz. Yazınız lütfen. Arc kosinüs 2x eşittir arc sinüs x ise bunlar nelerdir? Burası a ise burası da a olmayacak mıdır? Yani bu şu demektir. Kosinüs a eşittir 2x, sinüs a eşittir 1x. O zaman diyorum ki şöyle yapabiliriz. Hemen deriz ki x yerine şuraya sinüs a yazalım. Kosinüs a eşittir 2 tane sinüs a deriz. Sinüs a bölü kosinüs a eşittir 1 bölü 2 olur. Buradan ne çıkar? Tanjant a eşittir 1 bölü 2. Şöyle çizdiğim zaman şurası a açısı, tanjant a 1 bölü 2. Burası da ne olacaktır? Kök 5. Benim aradığım ne? X, yani sinüs a. Sinüs a nedir arkadaşlar? 1 bölü kök 5'tir. İşte aradığımı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum böylece. Şimdi sorumuz şu olsun. Sorumuz şu. Arc sinüs 1 bölü 3 artı arc sinüs eksi 1 bölü 3 nedir? Burası ne olsun? A olsun. Burası ne olsun? B olsun. Diyorum ki sinüs A eşittir 1 bölü 3'müş. Sinüs B eşittir eksi 1 bölü 3'müş. Tabi A kaçıncı bölgede? Birinci bölgede. B kaçıncı bölgede? Dördüncü bölgede. Çünkü tanım kümesine göre neydi? Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığında değişiyor. Dördüncü bölgede. Ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki sinüs A 1 bölü 3, sinüs B eksi 1 bölü 3. O zaman Şöyle yapalım. Şu eksiği buraya atalım. Ne olur burası? Eksi sinüs b eşittir 1 bölü 3. Bunun eksiği içeri atmam için ne olması lazım? Sinüs eksi b eşittir 1 bölü 3 olmaz mı? Yani sinüs a eşittir 1 bölü 3. Sinüs eksi b eşittir 1 bölü 3. Yani a eşittir ne çıkar? Eksi b çıkar. A eksi b'ye eşitmiş. A yerine eksi b yazsam toplamları ne olacaktır? 0 olacaktır arkadaşlar. Şimdi buna benzer bir soru daha yapalım. Arc kosinüs 1 bölü 7 artı arc kosinüs eksi 1 bölü 7. Şimdi bakıyorum, diyorum ki ben bunu nasıl yapabilirim diyorum. Düşünüyorum. Hemen yazıyorum. Burası ne olsun? A olsun. Burası ne olsun? B olsun. Tabi değer kümesi ne ile ne arasında? 0 ile pi arasında. Hemen yazıyorum. Kosinüs A eşittir 1 bölü 7. Kosinüs B eşittir eksi 1 bölü 7. Şimdi benim A ve B'nin değiştiği yerler 0 ile pi aralığında. Kosinüs A'da yapacağım bir şey yok ama şu eksiği buraya geçiririm. Kosinüs eksi kosinüs B 1 bölü 7 olur. Bunu ben eğer eksiği içeri atmak istiyorsam kaçıncı bölgeye taşımam lazım? İkinci bölgeye taşımam lazım. Mesela kosinüs 30'un eksili bir değerini bulmak için nereye taşırım? Kosinüs 150'ye. Nasıl? 180 eksi 30 diyerek ikinci bölgeye taşırım. Değeri değişmez, sadece işaret değişir. Burada da öyle yaparım. Kosinüs pi eksi b yaparım. Eşittir nedir? 1 bölü 7'dir. Kosinüs a da nedir? 1 bölü 7'dir. Bunlara bakarım şöyle. Bunlar birbirlerine ne olmuş olur? Eşit olmuş olur. Yani sonuçta a eşittir pi eksi b olur. Eksi b buraya için a artı b de ne olacaktır? Pi'ye eşit olacaktır arkadaşlar. Sorumuz şu arkadaşlar. F fonksiyonu A kümesinden nereye tanımlı? Eksi pi bölü 2'ye pi bölü 2'ye tanımlı. Burada ne var olması muhtemel? Ya arc tanjant ya arc sinüs. Fx eşittir arc tanjant olsun arc sinüs 5x eksi 3 bölü 4 tanımlı olsun. Bana da A kümesi, yani A tanım kümesi, A tanım kümesi nedir diye sormuş olsun. Hemen işe başlarız. A tanım kümesi normal şartlarda sinüsün içine, yani arc sinüsün içine yazacağım şeyler benim ne ile ne arasında? Eksi 1 ile 1 aralığında. Doğru değil mi? O zaman benim 5x eksi 3 bölü 4'üm kimle kim arasında değişecek? Eksi 1 ile 1 aralığında değişmeyecek mi? Her tarafı 4 ile çarpacağım. Eksi 4 5x eksi 3 ve 4 olacak. Her tarafa 3 ekleyeceğim. Eksi 1, 5x ve 7 olacak. Her tarafı 5'e böleceğim. Eksi 1 bölü 5 ve 7 bölü 5 olmayacak mı? Yani benim x'im ne ile ne arasında değişecek? Yani x değerlerim 1 bölü eksi 1 bölü 5 ile 7 bölü 5 aralığında değişeceğim. X elemanıdır. Eksi 1 bölü 5 ile 7 bölü 5 aralığında değişecektir. Buna benzer bir tane daha yapalım. F fonksiyonum B kümesinden nereye olsun? 0 ile pi aralığına olsun. Fx eşittir arc kotanjant 3x eksi 2 bölü 7 olsun. O zaman ben derim ki şu aralık, yani B'yi bulamam ama arc kotanjantın içi ne olmak zorundadır? Eksi 1 ile 1 aralığında olmak zorundadır. Yani 3x eksi 2 bölü 7 eksi 1 ile 1 aralığında olmak zorunda. 7 ile çarptım eksi 7, 3x eksi 2, 7. Eksi 2 buraya buldum, her tarafa ekledim. Eksi 5, 3x ve 9. 3'e böldüm. Eksi 5 bölü 3, x ve 3 oldu. O zaman x elemanıdır. Eksi 5 bölü 3 ve 3. Yani tanım kümesine eksi 5 bölü 3 ile 3 aralığında değişir arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyorum ki fx fonksiyonum fx eşittir 6 arc kosinüs x bölü 2 olsun. Bana da f eksi 1 pi nedir diye sormuş olsun. Çözüme diyorum ki şöyle yapıyorum. F eksi 1 pi'nin bir eşiti var. Nedir eşiti? A olsun. Pi o zaman f bu tarafa geçince fa olmaz mı? Fa eşittir pi. Yani yazdığım zaman 6 tane arc kosinüs x bölü 2 eşittir pi. Doğru değil mi? Arc kosinüs x bölü 2 eşittir pi bölü 6 olmaz mı? Ne zaman pi bölü 6 olur? Neyin içi? Arc kosinüsün içi bir şey olacak ve sonuç pi bölü 6 olacak. O zaman bunun içi ne olacaktır? Pi bölü 6 çıkması için evet kök 3 bölü 2 olacaktır değil mi? Arc kosinüs 30 ancak pi bölü 6 olur. Kosinüs 30 kosinüs pi bölü 6 kök 3 bölü 2 olduğu için. O zaman x bölü 2 ne olacaktır? Kök 3 bölü 2 olacaktır. X de ne çıkacaktır? Kök 3 çıkacaktır arkadaşlar.
Devam ediyorum. Diyorum ki arc sinüs x eşittir arc kotanjant 2 bölü 3 ise x nedir? Hemen diyorum ki burası a olsun, burası da a olur. Yani sinüs a eşittir x'tir. Ben x'i bulmak için sinüs a. Burada ise kotanjant a eşittir 2 bölü 3'tür. Hemen çizerim. Burası 90 derece a. Kotanjant a 2 bölü 3. Burası 4, 9 kök 13 olur. Sinüs a'da ne olacaktır? 3 bölü kök 13 olacaktır x. Anlamadığımız bir şey var mı?